Dur sevgilim. Son mısrayı bulamadığı için kalemini kıran şair aklımı, sıyrılıp giden canımın arkasından bakmaya zorlama. Ben kahraman değilim sevgilim. Olsa olsa kalemi kılıç gibi bilenmiş bir şairim. Okuyanlara ne kadınmış be dedirtecek şiirler yazar, seni yüceltirim. Gözlerine vurulduğumdan bahsederim, ellerinin sıcaklığından, bir de uzaklara dalıp beni umursamadığından. Anladım ki sevgilim, şair dediğin aşkla ıslah olurmuş. Fakat zannetme ki sevgilim, acına tutunup şair olacağım diye gidişine katlanabilirim. Ben gidişini izleyecek kadar kahraman değilim sevgilim. Olsa olsa seni ne kadar sevdiğimi anlatmayı denerken kağıt kalem eskitebilirim. Bilmiyorsun sevgilim, hisli olur şairler. Mesela herkesin derdini kendi derdim gibi hissedebilirim. Bir de kimin bir daha dönmeyeceğini gidişinden bilirim.